Tir titrer sesleri. Ne de güzel oturmuş ince beline kızların sırma telli yelekleri. Nişan bohçasında kucaklaşan renklerle kıvrıla kıvrıla akar sular gibi duru yüzlü, gök gözlü, sevda sevda sevgilidir Rumelili kızlar. Aman kızını versin bize, adalara gele gide şaşırdım, dalgalı saçlarına yoruldum. Adalara gele gide şaşırdım, dalgalı saçlarına yoruldum. Adalara gele gide şaşırdım, dalgalı saçlarına vuruldum. Adalara gele gide şaşırdım, dalgalı saçlarına vuruldum. Sizlere veriyorum. Yorulmayan ayak seslerimi aradım deniz bahçesinde. O eski dostları kumsalda, martıların ayak izlerinde. Karadeniz'in köpük köpük kaybolduğum dalgalarında aradım gençliğimi, bulamadım. Varna sessiz küs, o bensiz, ben onsuz. Bütün yollar deniz bahçesine giderdi hani. Nazım Hikmet'in Mehmet'e seslendiği yerde saatlerce çömelir, hayal gemileriyle yolcu olur. Varna'dan Türkiye'me el sallıyordum. Yaş on dört on beş, hilal ay zamanı. Şimdi selam gönderiyorum sana. Bursa'mdan sesleniyorum. Hey gençliğim Varna!
Şu karşıdaki dağda bir fener yanar, Fenerin şavkına efendim aman, şahinler konar. Fenerin şavkına efendim aman, şahinler konar. Canımda kurban olsun, yanımda yalan. Yandım anam yandım, yandım Yanımda kurban olsun, yanımda yalan. Aman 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 ben yandım, el oğlunu kendime yar sandım. Ya girmişim aldandım, annem verecek sandım.
Deli Orman'ın cevheri, bütün bu güzellikler arkadaşımıza. Bakın bir dakika, bir dakika. Şimdi biz dört ay bir koro çalıştık. Darbukamız bile yok. Avuçlarım patladı. Kızlar, kızlar bindallıları dikiyor. Ee, dört ayda biz avuçlarımızı patlattık, bir şeyler öğretmeye çalıştık. Bir gün artık dedim olmuyor, olmuyor Süleyman, olmuyor. Mümin Bey'e gittim, Filibeliler Derneği'ne. O da bana bak sana bir şey dinleteceğim dedi. Yok dedim, bunlar profesyonel, bunlar bize gelmez. Yok dedi. Bizde dedi Necati var. Nerede Necati? İlk önce onunla tanıştım. Ve bu cevherler, bu pırlantalar hepsi beraber. Ben onlar kalksın, onları alkışlamanızı istiyorum. Onlar olmasaydı biz hiç. Onlar.
Ben çok şirin, Koca Balkan'ın eteklerinde Karadeniz'de birleşen bir köyde doğdum, büyüdüm. Okulumu köyümde okudum, ortaokulumu da köyümde okudum. Ee, ailemden sevgi, çalışma ve dürüstlüğü öğrendim. Okulum köyde bittikten sonra Varna'ya gittim. Varna'da Endüstri Kız Meslek Lisesi'nden mezun oldum. Mezun olur olmaz evlendik. O zaman genç evleniyordu ve Deliorman'a gelin gittim. Ee, Yonuzlar Köyü'nde gelinim. Caminin avlusuna çadır kuruldu ve ben o gece Türk tiyatrosunu gerçekten Varna tarafında görmedim. Ee, devlet tiyatrosunu gittim izledim. Varna'da Bulgarca tiyatro izledim, komediler izledim, opera, senfoni, bale izledim. Ama Türk tiyatrosunu ilk defa Yonuzlar Köyü'nde caminin avlusunda Yonuzlar Köyü diye bilen vardır aranızda. Ah, Preles. Gideceğiz, gitmeyeceğiz. Ben de Hatip Hüseyinlerin geliniyim. Hayır dediler, biz öyle yere gitmeyiz. Ya cami avlusunda bu dedim, ne var bunda? Gittim, o gece büyülendim. Ee, çok geçmeden bir iki yıl sonra Razgrad Devlet Tiyatrosu'nda bir sınav açılıyor. Bir Bulgarca türkü söyledim, bir Türkçe türkü söyledim. Bir de şiir okudum, şiiri yarıda kestiler. Bunlar beni beğenmedi dedim. Sen kazandın, çekil dediler. Dondum kaldım sahnede Razgrad Tiyatrosu'nda. Razgrad Tiyatrosu'nda bin dokuz yüz altmış altıda e, yedi Mart'tı zannediyorum günlerden. Hafızam zayıflıyor ama onları unutamıyorum. Böylelikle Razgrad Türk Devlet Tiyatrosu'na başladım. Anton Strashimirov'tu, şimdi Nazım Hikmet. O gün bugün de tiyatroya devam. Ben Rumeli halk türkülerini araştırmalara ve derlemelere kalktım. Ee, başardım da zannediyorum. Ondan sonra beş tane türkü toparladım. Sofya Radyosu'na gittim, kayıt. Aynı zamanda tiyatro ve müzik. Orada öyleydi. Devlet tiyatrosunda çalışıyorsun. Böyle eserleri toplayıp, hele bir de kendi cevherin varsa kendini okuyacaksan. Oraya gidiyordum. iki üç günde bunlar notaya alınıyordu. Kayıt ediliyordu. Kayıttan sonra belli belirli bir honorar, bir miktar bir para ödeniyordu. E paranla dönüyordun geri. Türkiye'ye geldik. Ben şimdi ne yapacağım? Tabii e, devlet tiyatrosu sanatçısının e, malı, mülkü, güzelliği hiç önemli değildir. Dudakları güzelmiş, gözleri güzelmiş. Diksiyon, diksiyon, diksiyon. Konuşma, konuşma, konuşma. Artikülasyon. Bu Bulgarca da öyledir, Türkçe de öyledir. E biz ne yapacağız? Eksiğimiz var. Ben Bulgarca okudum, Rusça okudum. iki üç senede Fransızca okudum. Türkçe hiç okumadım arkadaşlar. Ben başka bir iş yapamam dedim. otuz üç yaşındayım. Gittim direkt dilekçemi e, Kültür Bakanlığı'na dilekçemi gönderdim. Bana rahmetli Bülent Ecevit'ten el yazısıyla mektup geldi arkadaşlar.
Dünya klasiklerinden bir Elektra parçasıyla sınava kazandım. Ee, sınava girdim. Bir müddet sonra mektubum geldi, ben tiyatroyu kazanmışım. Tiyatroya başladım ama Türkçe konuşmaya bilmiyorum. Bir buçuk sene sahnede, e, devlet tiyatrosunun balkonlarında oyunları izledim. E, tam senesini bilmi-, bilmiyorum ama on sekiz yirmi sene önce Manukyan'ı kim oynayacak diye. Geldiler, beni buldular ve ben Manukyan'ı oynadım Bursa Devlet Tiyatrosu'nda. Manukyan derin yırtmaçlı, e, ağızlıklı, alkolle sahnede dolaşan, ağzından bin bir tane küfür çıkıyor. Nihat Bey, siz çok iyi bilirsiniz. <laughs> Ben bu rolü oynayamayacağım dedim. Ben bu kadar küfürlü konuşamayacağım. Kızım dedi, anne kendine gel, sen tiyatro sanatçısısın. Bu sahne dediği hayatın aynası. Sustum tabii. Beş sene oynadık. Manukyan'ın ismini yolda gidenler bana başladılar söylemeye. Demek ki iyi oynamışım. Ben tepelendim.
Dile kolay. Yaş seksen, saklamamızda bir şey yok artık.
Saklama saklama.
Sahnede altmış yıl, gerçekten de altmış yıl sahnede kalmak bir kahramanlık hikayesidir. Çünkü belirli bir noktaya gelince insan kendini yaşadığı stresten, zorluklardan, sıkıntılardan yorgun düşmüş hisseder. Ama sanatta tam tersine. Ne kadar yaşınız irileşiyorsa bir o kadar da gönlünüz yüceliyor. Çünkü yaşama dair sanatla el ele yaşamak, seksen yaşında olup da iki saat sahnede on sekiz yaşında bir kız gibi kıvırta kıvırta otobüste de bana değerli dostlar, benim belim ağrıyor Süleyman, bacağım aksıyor.
<laughs> O kadar değil.
seksen yaşında böyle aksayan bir seksen daha yaş götürür değil mi arkadaşlar?
Razgrad'ın ana caddesinde genç delikanlılar yürüyoruz. Dostlarla karşılaşıyoruz ve aralarında çok değerli, güzel mi güzel, gül gibi, fidan gibi kızlar var. Ne yapacağız? Tanıştık. Dedik gidelim bir restoranda oturalım, yemek yiyelim. Ama bizim gözlerimiz Hafize Hanım'da. Bizim delikanlılar hep hepimiz Hafize Hanım'a bakıyoruz. Acaba diyoruz kime <laughs> böyle merhaba diyecek. Neyse oturduk, sohbet ettik, konuştuk ama biz heyecanla bekliyoruz. Bir kıpırtı bekliyoruz Hafize Hanım'dan. İyi ama Hafize Hanım bir ara, bir ara ayağa kalktı. Arkadaşlar dedi, kusura bakmayın dedi. Siz bekarlar daha oturabilirsiniz ama ben yeni evlendim, kocamı karşılamaya gidiyorum dedi. Ben Hafize Hanım'ı öyle tanıdım.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu gece gerçekten ayrı bir mutluluğu yaşıyorum.
Hafize ablama çok geç tanıdım ama sanatçı olarak tanıyordum. Şahsen çok geç tanıdım. Onun için Süleyman Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Onu Tuna Boylar'da e, bizlere tanıttığı için, aramıza aldığı için, bu kadar başarılı, güzel şeylere imza attığı için ve geçmişteki başarılarını, başarılarıyla bizi tanıma fırsatı verdiği için çok teşekkürler. Hafize ablacığım, sana nice nice sağlıklı, daha uzun ömürler diliyorum. Çünkü bu toplumun, yani bizlerin, Balkan e, camiasının, özellikle Balkan kadınlarının çok ihtiyacı var. Bizler aramızda gizli olan böyle nice nice Hafize ablaları onunla birlikte çıkaracağımıza inanıyorum ve ona teşekkür ediyorum.
Süleyman Başkan'a dedim ki biz Balıkesir'de bir Balkan havası estirmek istiyoruz. Bunu birlikte gerçekleştirebilir miyiz? Abi sen istersin de yapmaz mıyız dedi. Biz varız bu işte dedi. Bir Balıkesir'de Hafize ablanın korosuyla birlikte inanılmaz bir gece yaşattık Balıkesirlilere. Teşekkür ediyorum. Başta Hafize ablaya da doğum gününü ve altmış yıl sanat yılını kutluyorum. El birliğiyle çok daha güzel günlerde birlikte olalım. Sağ olun, var olun. Sağ ol başkanım.
Teşekkür ederiz Ali abi.
sekseninci yaş gününü kutluyorum Hafize abla. Nice güzel sağlıklı yıllar seninle olsun.
Belgesel çekimimiz dört buçuk beş senedir devam ediyor kısadan. Hatta devam ediyorlar. Son rötuşları buradan alacaklar. Ee, belgeselin adını koyan Halime'dir. Öneren Halime'dir. Anası Halime'dir. Beni buldu, çıkardı. Ben Halime'yi tebrik ediyorum. Genç olmasına rağmen elli senedir Bursa Devlet Tiyatrosu'ndayım. Yeni yeni bizim göçmen camiası. Halime nereden nereden geldi, beni buldu, e, kişiler buldu. Biz belgesel yapacağız Hafize Hanım'a dediler. Çok teşekkür ediyorum. Halime'yi alkışlıyorum. Belgeseli öneren ve adını koyan Halime'dir. Ben Halime'ye bir alkış istiyorum. Sağ ol Halime. Çok teşekkürler.
Ama bir taraftan da belgesel kayıttır, bu önemlidir. Eğer insanımızın belgeseli uzun yıllar devam eder de çocuklarımıza, torunlarımıza kadar aktarılabilirse bu da ayrı bir güzelliktir bizim insanımız adına. Çünkü e, unutuluyor her şey zamanla.
Aslında biz biraz da çabuk unutan bir milletiz. Her şeyi çabuk unutuyoruz. O yüzden mümkün olduğunca çok yönlü, kalıcı olması için ben Hafize abla için bunu yaptım. Sizler ve çocuklarımız belki başkaları için yapacak. Karanfil elden ele demiş şair. Ben karanfili Hafize abladan aldım, İsmet Bey'e teslim ettim. Ali Bey de hep bizim yanımızdaydı zaten. Süleyman Bey de hep destekledi.
Takdim edelim. Oh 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 oh. Şimdi bu çiçeği takdim ederken ben sevgili Gülsü ablamı da yanıma davet edeyim. Gülsü abla, fotoğrafçılığı bırak gel esas. Kadın Kolları Başkanımız her zaman bu koronun da Hafize ablanın yanında hep gece gündüz bulunarak inanılmaz emekleri var sevgili Gülsü ablanın.
Gel gel.
Ben bir gül, ben bir alkış da ayrıca sevgili Gülsü abla için rica edeyim.
Evet.
Hepinizin alkışları eşliğinde pastamızı getirdiler efendim. Şöyle güzel bir pasta üflemesi alalım Hafize Hanım'dan.
Ya çocuk çocuk mu ya? İnsan yaşlanınca çocuk. Aa, insan yaşlanınca çocuk oluyor. Hasta da. Aa, aa, aa.
Pastanın güzelliği nasıl ama?
Ay bunun, bu, ay bunu, bunu size göstermek lazım.
Yok, göstermeye.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Aa, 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 aa. Ölünceye kadar daha bir yüz yıl sanat. Sanat, sanat, sanat. Çok teşekkürler. Ay çok güzel. Tuttum, tuttum. Sağlık. Sağlık ve sanat. İnşallah nice.
Sanat yıllarına diyelim.
Sağlıklı sanat yılları. Çok teşekkürler. Bu ne ya böyle? Allah aşkına. Ha bir de seksenin yanına yıldız koymuş. O bunun resmini çek. O Gülsiye Başkan'ın fikri. Oradaki, oradaki. Ama bunun resmini çekin ya. Çektim. Çok teşekkürler. Bak ağlamayacağım dedim. Vallahi Allah bana yardım etti. Ama tıkanıyorum artık mutluluktan.
Mumu üflemezsen sönecek.
Hadi üfle. Dilek tuttun. Seyirciye bak.
İyi ki doğdun hocam, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Aman kızını versin bize, adalara gele gide şaşırdım, dalgalı saçlarına yoruldum. Adalara gele gide şaşırdım, dalgalı saçlarına Adalara gele gide şaşırdım. Dalgalı saçlarına vuruldum. Adalara gele gide şaşırdım. Dalgalı saçlarına vuruldum. Sizlere de verelim.